Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bu oyunu oynuyoruz. Arkadaşlar, sosyalleri seçtim.
Hey.
Bu ne? Bu ne?
Öğretmene sen ulan nasıl uyuyor lan?
Öğretmenim, öğretmenim. Öğretmenim.
Adam öl.
Ya adam ezdi, kaç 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 kaç.
<laughs>
Anam kaç kaç kaç. Lan aç aç kapıyı.
Kapıyı aç. Ha bu ne ya? Bu Haşmet dayı bizi Haşmet dayı bizi kovalıyor bu arada, kovalıyor.
Lan Haşmet dayı. Oğlum nereden gideceğim? Buradan mı? Oradan mı? İki tane.
Buradan geç.
Buradan gideceğim. Ha, ikisi de aynı yöne varıyormuş.
Kapıya.
Checkpoint. Açalım şöyle kapıyı.
Abi.
O şuradan şuraya. Şuradan şuraya. Şuradan şuraya. Şuradan şuraya. Checkpoint alalım. Aa, okey diyelim. Şöyle şuradan şuraya. Şuradan şuraya. Şuradan şuraya. Şöyle şuradan şuraya.
Hey. Hey.
Şuradan şuraya. Şuradan şuraya. Şuradan şuraya. Şuradan şuraya. Ulan proyum lan. Allah, bir yere düştüm. Checkpoint alalım. Ama mantarlar, zehirli mantarlar var.
Senin mantarlar var. Bu ne lan?
Yiyorlar, yiyorlar. Bekleyelim. Allah!
Bu ne ya? Abi.
Checkpoint aldık.
Checkpoint.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Abi doktor bizi öyle o. Ki biz bekle.
Allah! Ya ne çirkin bir şeysin lan sen.
<laughs>
Kaçacağım seni. Öğretmenim ben kitap okumayı bilmiyorum. Beni bırak. İstemiyor canım. Televizyon oyunu oynamayacağım ben. Bırak beni, bırak. Ben bugün okula gelmeyeceğim.
Kebola aa diyor. Seni bırakmıyor. Ödev yapacaksın maalesef diyor. Ödev yok.
Aa, yine öldüm.
Ödev yap. Tamam mı abi?
Ya öldüm ya.
Ödev yap bakalım. Tamam yapıyorum.
Neredesin ya? Ulan. Var ya, bu bizi kesin öldüremeyecek. Ben bu sefer öğrendim. Gülüyor ya. Şuradan şuraya geçelim. Bizi öldüremeyeceksin. Bunu ismini ne koyarım söyleyeyim mi?
Ne?
Ne koysak? Bakayım neredesin? Orada. Çirkin öğretmen.
Evet.
Çirkin öğretmensin sen. Şöyle okey diyelim. Şuradan giremiyoruz.
Kapı anahtar lazım.
Anahtar lazım.
Anahtar.
Burada diyor zaten, dolapta mı?
Şurada sola.
Abi bak buradan diyor.
Soldan.
Galiba burası diyor. Evet burası diyor. Şöyle şuraya girelim be.
Bu ne ya? Abi bu ne? Bak şurada dolap var. Oraya gireceğim Mert. Bir şey olmuyor. Heh.
Buraya oraya girersen tıkanırsa ölür.
Bak checkpoint. Woohoo! Allah. Checkpoint. Oğlum ne oluyor?
Check point, point, point.
Televizyon, çanta var, buzlu, bu ya, oh, kafam karıştı. Ya reklam geldiği için.
Diyordun. Masa.
Bu ne? Ya bir reklam gelmesene. Okey diyelim. Şöyle şuradan şuraya. Şuradan şuraya, şuradan şuraya. Mert uçuyorum. Woohoo!
Kafanı yapma sakın ölürsün.
Uçuyoruz. Ah okey diyelim.
Bu adam...
Kardeşim beni bekle. Lan! Dayı. Lan bu bizi değneğiyle kovalıyor. Dayı bizi bırak.
Dayı.
Yakalayacak yakalayacak kaç. Geliyor geliyor geliyor, öleceğiz öleceğiz. Lan gir gir gir. Ha, şuradan gir gir gir. Heh, kurtulduk dayıdan. Oo yeni yer. Yeni yer açıldı Mert. Checkpoint alalım.
Lan bu kitap mı ya Bülent? Ulan ne yaptın siz öğretmen?
Kütüphane.
Öğretmen ne yaptın lan?
Öğretmen ben ya kitap okumak istemiyorum ya. Bana ne, okumayacağım okumayacağım, kaçacağım. Okuldan kaçacağım.
Okudu. Koşma. Seni tutuklayacağız.
Yükleniyor bak. Okey diyelim. Şöyle. Uhu, Allah dikkat. Ya bir gelme be reklam.
Bip. Bip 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 bip.
Şöyle uhu. Uhu. Allah ölecektim ölecektim ölecektim. Kafeterya. Burada bir şey yok değil mi? Yok evet. Neyse buradan girelim.
Tavuk tavuk. Tavuk Kerem tavuk.
Evet varmış. Ayıyor Mert. Ham nam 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 nam.
Tavuk nedir?
Lezzetli.
Oo çok iyi.
Abi tavuk buldum. Süt de buldum. Aa bak bunlar istiyor bunlar. Bunu al.
Üç şey kaldı.
Sütü de al. Bunu da al. Heh.
Bir tek şey kaldı.
Bunu da alayım. Al bakalım bunu da. Ne olacak şimdi?
Ne oluyor?
Kapıyı açacak galiba. Bak biz açamıyoruz.
Abi
Git aç bakalım. Yuh ya, adam kırdı ya. Helal lan. Adam kapıyı kırdı. Adam nasıl kapıyı kırdı lan? Bir tane yumruk salladı, kapı kırıldı.
Onları izleyelim Kerem, onları izleyelim.
Tuvalete girdik.
Kaçalım. Kerem öğretmen sevindi öyle.
Tuvaletteyiz. Bak Mert, tuvalete girdik.
Kerem buradan kaçalım. Öğretmen bize kitap okuyacak.
Kaçayım. Vuhu, kaçtım. Ben böyle ödev yapmayacağım. Bana ne ya? Bana ne?
Ben yapacağım.
Ödev yapmayacağım.
Ben yapacağım. Kerem ben kırmızıyım. Kırmızıyım.
Tamam.
Ben kırmızıyım. Kerem beni görüyor musun?
Evet. Allah!
Ha <laughs> diyorum ben. Ha seni. Ama hala.
Orada kaldım Mert.
Ha ben gidiyorum.
Allah!
<laughs> Yes be.
Yine ezildim ya.
<laughs> Ben kazanacağım. Ben kazanacağım.
Geçeceğim seni.
Ben kazanacağım.
Şöyle geçelim. Allah! Dikkat dikkat.
Kerem ben seni dedim. Aa.
Neredesin ya Mert?
<laughs>
Göremiyorsun. Başka ol.
Aa şurada.
Yoksun yoksun.
Bak ben kırmızıyım gördüm. Bak dedim.
Ben görmedim, ben görmedim.
Ben dedim.
Checkpoint alıyorum. Woohoo! Okey diyelim. Şuradan bir kere daha zıplayalım. Bir kere daha. Bir kere daha. Bir kere daha. Şöyle zıplayalım yine.
Ulan ben kim?
Checkpoint alalım.
Ben şeyim. <laughs>
Zıplıyorum. Woohoo!
Ben öldüm. Yok. Aa kırmızı ben. Kerem ben önüyüm.
Aa, arkada kaldın.
Yok Kerem ben siyahım.
Bak.
Ben siyahım.
Hayır ya, hayır.
Ya ben siyah olmak istiyorum.
Ya bana ne ya, olmayacaksın.
Siyah oldum.
Değilsin.
Aha siyahım.
Kırmızısın. Bak öndesin.
Kırmızı. Kırmızı.
Tamam, kırmızı mısın?
Evet.
5 tane elma mı? Mert bu arada sen gittin ya. Elma mı toplayacağız şimdi? Galiba evet.
Aa baş oluyor. Baş oluyorum Kerem. La ben niye bekliyorum?
Bilmiyorum. Aa, adam varmış.
<laughs> Aa tokat attı adasına.
Oğlum ben görmedim adamı. Adamı ben görmedim Mert.
Kerem ben kırmızı oldum. Kırmızı.
Şöyle elma al. Bir elma daha alalım. Son elma. Son değil.
Aa Kerem ben şuradayım. Şuradaki ben.
Ha, şu diğer elma da şurada.
Ha seni ben.
Aa, gidelim. Takıldım, takıldım ya. Öldürdü beni ya.
Aha ben seni geçtim.
Neredesin? Göremedim. Kırmızısın sen.
Hayır.
Kırmızısın. Kırmızı nerede ya?
Aa, beklemem lazım. Geçtim. Allah! Allah! Abi geç bakalım. Ben de geçeyim.
Ben şuyum var.
O musun? Tamam.
Koşarım.
Abi geçeyim şuradan.
Aa, ben şuyum.
Bir daha değiştiremezsin.
Koş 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 koş. <laughs> Koşarım.
Arkadaşlar siz de like atın ve abone olun.
Ben neyim?
Mavi diyor.
Aa, ben koşuyorum. Öldüm lan. Lan nasıl ölmeye başladım?
Ne diyor? Pembe renk. Pembe şurada. Mavi nerede? Mavi de şurada. Başka kırmızı şurada. Kırmızı şurada. Kırmızıyı da koyalım. Mavi mi kaldı şimdi? Sarı var şurada. Başka var mı? Yok galiba. Girebilir miyim? Nereden gideceğim? Ana bir yer gelmiş.
Ay, lan ben önde gibi ya arkada kaldım.
Değiştiremezsin daha. Bak yanımdasın zaten.
Oh, yanındayım.
Arkadaşlar siz like atın ve abone olun.
Hayır.
Uhu! Allah!
Kerem merhaba Kerem. Kerem merhaba.
Merhaba merhaba. Gidiyorum.
Kerem ben neredeyim?
Bilmiyorum, sen turuncusun.
Turuncu muyum? Tamam. Kerem ben seni geçirdim. Geçtim.
Geçiyorum seni, geçeceğim. Ha geçtim.
Ulan nasıl çıktı lan? Lan
Neyse arkadaşlar videomuz bu kadardı. Siz like atın ve abone olun. Sizleri çok seviyoruz. Bay bay.